Evet, merhaba arkadaşlar. jaecoo yedi iki bin yirmi dört dört çeker Evolution paket aracım burada. Şöyle kısa bir video. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Kışlıklarım bu arada Falken. Ee, aracımla bugün tam olarak sekiz bin altmış beş kilometreye ulaştım. Şöyle görüyorsunuzdur muhtemelen videonun altında. sekiz yüz altmış beş, sekiz bin altmış beş kilometreye geldik. Bugün Sivas Oflazlar'daydık. Aracımı Sivas Oflazlar'dan aldım zaten. Esma Hanım danışmanım. Teşekkür ederim. Satış müdürüm Ferhat abi, Serhat abi. Abi ona da teşekkür ederim. Ayrıca, e, teknik sorumlu Serkan abi. Ona da teşekkür ediyorum. Şöyle aracımı ben iki bin on altı Insignia bir altı yüz otuz altı beygir aracımla takas ederek etmek koşuluyla aldım. sekiz bin altmış beş kilometre boyunca aracımda ne yaptım, ne yaşadım, ne gördüm, ne göremedim, ne istedim, neye ulaştım, neye ulaşamadım. Onlardan biraz kısaca bahsedeceğim. Bu da belki kilometre olarak üst kilometrelerdekilerden biriyimdir. Bu arada ismim Gökhan, soy ismim Kütükçü. Daha önce de bir video çekmiştim. Aracı kötülediğimi falan söylemişti arkadaşlar. Neyse, devam ediyorum. Ee, ben Insignia birinci arabamdı. Suzuki Jimny ikinci arabamdı. Suzuki Jimny offroad aracı olarak dizayn edilmişti. Ben ondan inip Jaecoo'ya aynı düşüncelerle bindiğim için bir tık Jaecoo'da bunu yakalayamadım. Yani sürüş modlarımız var biliyorsunuz burada. Sürüş modları gördüğünüz gibi. Sürüş modlarında ben, e, Jimny'nin aslında performansını istedim. Yokuşlarda, arazi şartlarında Jimny'yi aramaya çalıştım ama bulamadım. Ayrıca, e, bir video paylaşmıştım gruplarda. İşte yokuş yukarı yüzde otuz eğim olarak aracın çıkamadığını, geriye saldığını falan, bunlarla alakalı bir video paylaşmıştım. Onu servisin isteğiyle kaldırma durumunda kaldım. Çünkü hani markayı kötülemek istemiyorum. Çünkü benim arabam bu marka. Asla da kötülemeyeceğim. Çünkü güzel bir araba.
E, sekiz bin kilometre boyunca ortalamam benim. Hemen onu gösteriyorum. Şurada sekiz bin elli dört kilometre boyunca on nokta dört litre benim yakıt ortalamam var. Bu da neye tekabül ediyor? Kilometrede dört buçuk T L gibi bir meblağa tekabül ediyor. altıncı ayımdayım. beş ayım bitti. altıncı ayımdayım. dört kere sekiz otuz iki. otuz beş bin lira yakıta para harcadım altı ayda bu araçta. Yakıt konusunda sürekli dört çeker olmasına binaen bence ideal. Ee, Insignia bir altı yüz otuz altı beygir aracımda da ortalamam yedi litreydi. Biraz zor kullanıyorum, sert kullanıyorum arabayı, ondan dolayı. Gruplarda, işte Facebook'ta, yazışmalarda bazı olumsuzluklardan bahsediyor arkadaşlar. Örneğin ne var? Sunroof'ta ses yapma olayının olduğunu söylüyorlar. Sunroof sesine ben karşılaşmadım. yüz yetmiş yüz seksen bastığım oldu. Ee, ama öyle bir sesle karşılaşmadım. Arazi şartlarında sürdüm. Takırtı tukurtu görmedim. Öyle bir sıkıntı yaşamadım. Serviste de yani yine sordum bu konuyu da Serkan Bey'e. O da böyle bir durumun olmadığını söyledi. Ayrıca bugün ben güncelleme yaptırdım araca. E S P mi? Güncelleme için aramışlardı. O güncellemeyi yaptırdım. Serkan Bey sağ olsun. Serkan Bey tekrardan şeyleri sordum. E, monitörün yani ekranın, gördüğünüz üzere ekranın ne zaman Türkçeleşeceğini ya da şöyle sorayım, Hello Jaecoo'nun ne zaman Türkçe olacağını sordum. O da bununla alakalı yakın bir zamanda altı ay gibi bir süre veriyorlardı. altı ay yani bu ay veya bir sonraki ayın içerisinde Hello Jaecoo'nun Türkçe olarak güncelleneceğinden bahsetti. Devamında ben video oynatma kısmına gelmiştim. Saatte otuz kilometre hızı geçtikten sonra ben video oynatmasını istiyorum dediğimde ve işte güvenlik ayarlarının, e, şerit takibinden falan çıktığımızı tekrardan başa sarıyor her araç çalıştığında veya modları değiştirdiğimizde her zaman başa alıyor, eko moda geliyor. Bunlarla alakalı sorduğum sorulara da onların değiştirilemeyeceğini, video, şerit takip, bunlar güvenlik testlerinde bu şekilde olması gerektiğinden bahsetti ve değişmeyeceğini, güncelleme almayacağını söyledi. Güncelleme sonrasında direksiyonda veya herhangi bir yerde ekstra bir değişiklik hissetmedim bu arada. Serkan Bey de aynen bu şekilde söylemişti. Ee, diğer evet sorunlara gelelim mesela. Sorun olarak araçta arabanın yüz yirmi yüz otuzda veya yüz on oralarda iken arabada titreşim, direksiyonda titreme olduğuyla alakalı bazı arkadaşlar yorum yapmış. Ben bu sorunla karşılaşmadım.
Devamında e, şerit takiple alakalı sıkıntı yaşayanlar olmuş. Ben bunu da yaşamadım ki şerit takibi ben ilk videomda da bahsetmiştim. İlk kez değil, ikinci kez kullanıyorum. Daha önce Ford'da kullanmıştım. Şerit takibi biraz aşırı müdahale ediyor bize, şoföre. Bu benim için bir dezavantajdı. Ben e, modları sürekli değiştirip kar modunu alıyorum ve şerit takibinden otomatik olarak kapatıyorum zaten mod değiştirdiğim için. Harici ısıtma, soğutma benim için kış ayında, Tokat Niksar'da yaşıyorum. Kış ayında e, uzaktan çalıştırıp koltuk ısıtması, içerinin ısınması, direksiyon ısıtması, buğu temizleyici, cam ısıtması, ön cam rezistansı, bunlar benim için bulunmaz bir nimet. Onda güzel faydalanıyorum. Arabanın bagajı küçük. Bagaj kısmında sıkıntı yaşıyorum. Bagaj yani e, drone çekimi olsun, şu olsun, bu olsun, fotoğraf çekimlerine gittiğimde eşya yerleştiremiyorum yan tarafına. Bagajı küçük kalıyor arabanın. Haricinde modlarla alakalı, modlarda Eko'da sürün diye bir öneri almıştık servislerden. Aracı Eko'da sürdüğünüzde araç çok yakıyor. Araç kendini hissettirerek hareket etmiyor. Yani gaz tepkimesi çok az oluyor. Normalde normal moda aldığınızda da yine az oluyor. Bunu en güzel deneyimleyeceğiniz mod bence kar modu. Kar modunu aldığınızda saniyesinde, salisesinde hatta tepkimeyi alıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca mesela kar modunda bir titreme olmuyor. Bazı arkadaşlar yazışmalarda ilk kalkışlarda, ışıklarda, dur kalklarda titreme olduğuyla alakalı bir sorundan bahsetmişlerdi. Kar modunu aldığınızda <coughs> titreme olmuyor. Bunu da deneyimleyebilirsiniz. Harici başka söyleyebileceğim bir şey arabayla alakalı. Arabam tekrar diyorum sekiz bin altmış beş kilometre oldu. Yakıt konusu beni e, tatmin ediyor. Yani on litre yakıyor olması çok afaki bir litre değil. Beni tatmin etmeyen tek şey videolarda, fotoğraflarda işte off-road deneyimi şeklinde söylenen cümlelere binaen aldığım aracımda sadece off-road deneyimimi tam manasıyla değil de yüzde otuz yüzde kırk yaşıyorum. Bu beni üzdü sadece. altıncı ayımın içerisindeyim. Aracımdan memnunum. Ee, bir sıkıntısını görmedim. İnşallah güncellemelerle daha da güzel olacak. Parça konusunda da Sivas Oflazlar'da arkadaşların ilgilendiğini söyleyebilirim. Ekstra ne varsa hani yardımcı oluyorlar.
Olabilecek olumsuzluklardan da bahsedeceğim. İlerleyen zamanlarda yine aynı şekilde. Herkese kazasız belasız sürüşler. Beğenin, paylaşım yapın. Soracağınız sorular varsa sorabilirsiniz. Serkan Bey'le birebir konuşuyorum. Yani arıyorum. Bakmasa da telefonlara bir şekilde danışmanımla iletişime geçip cevap vermesini sağlıyorum. O da olmazsa Serhat Bey'le konuşuyorum. Serhat Bey sağ olsun bir şekilde dönüş yapılıyor. Yani Serhat Bey'in sayesinde. Hepsine teşekkür ediyorum. Sivas Oflazlar, Mehmet Oflaz amcaya da selamlar. İzlemede kalın. Olumsuzluklar ve olumluluklarla sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.